Bugün İstanbul Emniyet Müdürlüğü Deniz Polisi ile beraber mesaimizi yapacağız. Buna palet hareketi diyorlar. Hakikaten zorlayıcı bir hareket.
Hadi aferin, aferin. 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 Aferin Ayla. Hadi Ayla hadi.
Ah, mümkün değil hocam.
Çık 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 çık. 47. Devam, daha 20 tane var. Devam. Kalk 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 kalk. 1. Günün en zayıf halkasını uyararak devam ediyoruz.
Türk polisi 24 saat görevine devam ederken biz de teşkilat ekibi olarak onlara yetişmeye çalışıyoruz. Bugün İstanbul Emniyet Müdürlüğü Deniz Polisi ile beraber mesaimizi yapacağız. Hem su altında hem de denizin üzerinde çalışmaları beraber takip edeceğiz. İstanbul Emniyeti Deniz Limanı Şube Müdürlüğü, yani sokaktaki adıyla Deniz Polisi'nin Balat'taki binasındayım. Sabah sporu başlamadan önce binada kısa bir gezinti yapıyorum. İstanbul Emniyet Müdürlüğü Deniz Limanı Şube Müdürlüğü'ndeyiz şu anda. Burası bir asırlık bir bina, tamamen %100 ahşap bir bina. İstanbul Deniz Polisi'nin kentin 7 noktasında ayrı ayrı büroları var. Bu da onlardan bir tanesi. Biz Balat'tayız şu anda. Suç Önleme ve Soruşturma Büro Amirliği burası. Aynı zamanda Sualtı Grup Amirliği ve bu bölgede, bu binadaki noktaları incelemeye devam ediyorum. Şunu da belirtmem gerekiyor. Evet, burası Deniz Polisi'ne ait bir bina, şu anda ahşap olduğunu söylemiştim. Tamamen bütün aksesuarlar da, lambalar da dahil tamamen denizciliği çağrıştırıyor. Gördüğünüz gibi dümenler boy boy sıralanmış ve uçlarına ampuller yerleştirilmiş. Deniz Limanı Şube Müdürlüğü'nün haritası var şu anda. Burası İstanbul, gördüğünüz gibi İstanbul Boğazı var ve bizim bulunduğumuz yerlerde, şimdi bu gördüğümüz beyaz ışıklar balıkçılar, balıkçı barınaklarının olduğu bölgeler. Bu gördüğümüz sarı ışıklar marinaların olduğu bölgeler, Boğaz'da ve Marmara Denizi'nde.
Bunlar limanlarımız. Mavi ışık tamamen limanlarımızın olduğu bölge. Bu yeşil ışıklar iskele ve bu gördüğümüz kırmızı ışıklarsa İstanbul Deniz Polisi'nin görev yerleri. Buradan her bölgeye intikal edilebiliyor ve Marmara Denizi dahil bütün İstanbul Boğazı en uçta Beykoz'a kadar, Kavacık'a kadar ve buradaki Marmara Denizi'nin başlangıcından itibaren tamamen Deniz Limanı Şube Müdürlüğü'ne bağlı. Şimdi yine bu tarihi binada grup amirliğinin odasına gireceğim. Burada çok önemli kontroller yapılıyor. Beraber yakından bakalım. Evet, burası neden önemli? Çünkü İstanbul Deniz Polisi'ne ait bütün botlar buradan online olarak takip edilebiliyor. Bu bölge tamamen taranıyor ve bütün botlar şu an neredelerse online olarak, canlı olarak buradan takip ediliyor. Burası bir nevi bir merkez oda. Merkez kontrol odası. Evet, buradan buraya ait botlar takip ediliyor. Bu taraftan da, bu da çok önemli, İstanbul Marmara Denizi'ne ve İstanbul Boğazı'na yaklaşan, giren ve konuşlanan bütün yabancı gemiler de buradan kontrol altına alınıyor. Gördüğünüz gibi İstanbul Marmara Denizi ve Boğaz'ın olduğu bölge gemilerle dolu. Bunların her biri buradan canlı olarak takip edilebiliyor, hareketleri gözlemlenebiliyor. İstanbul Boğazı'nda dolaşan, giriş çıkış yapan teknesinden yatına, yük gemilerine kadar irili ufaklı her türlü geminin kontrol ve takibi Deniz Polisi'nin sorumluluğunda. İşte o yüzden Deniz Polisi 24 saat Boğaz'ın sularında devriyede. Tarihi binadaki kısa turun ardından Sualtı Grup Amirliği'ndeki ekiple, yani kurbağa adamlarla sabah sporundayım. Sabah sporumu bugün Sualtı Grup Amirliği'nde kurbağa adamlarla, polis kurbağa adamlarla yapacağım. Hemen yerimi alıyorum. Hazırım komiserim.
Evet, birazcık daha açalım arkadaşlar. Evet, kolları ısınma hareketleriyle başlıyoruz arkadaşlar. Kollarımızı öne doğru çevirelim. Sağ kolumuzdan başlayalım. Sol kol öne.
Evet hadi şimdi. Geri.
Kurbağa adamların bu antrenmanı her gün yapması gerekiyor kondisyonları açısından. Her sabah bu antrenman şart.
Tamam, belimizden bastık, devam edelim. Evet, yarım daire geriye doğru. Öne doğru yarım daire. Evet, tam yuvarlak yapalım. Evet, öne doğru esniyoruz. Geriye doğru esniyoruz. Öne doğru hafif ufak daire. Ufak. Şimdi öne doğru ittiriyoruz birazcık. Evet, ayak bileklerimizi ısındıralım birazcık. Tamam. Palet pozisyonu al. Hadi bakalım arkadaşlar, kaldırıyoruz ayakları. Başlıyoruz. 1.
Buna palet hareketi diyorlar. Hakikaten zorlayıcı bir hareket.
Kaldır Gökhan, ayakları kaldır biraz daha. Evet, kaldır Gökhan, kaldır. Hadi Ayla, hadi hadi. Kaldır hadi. Hadi. Hadi, aferin, aferin. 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 Aferin Ayla. Bravo. Hadi aferin, aferin. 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 Aferin Ayla. Tamam, bırak. Ayakları tut havada, havada tut, havada tut. Kaldır, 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 kaldır. Kaldır. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bırak. Ayla, Gökhan. Beşer tane daha yapın. 1, 2, 3, kaldır.
Daha ilk hareketlerde cezayı yedim. Sırada halata tırmanma var. Yapabileceğimden hiç de emin değilim.
Başlıyoruz. 1. Evet, böyle oturuyoruz buraya. Evet, hadi. Çık, çık. Aferin.
Bu konuda kendime güvenemiyorum. Mümkün değil.
Aferin. Ayakları kır. Oturuyoruz yere. Aferin. Aferin.
Kurbağa adamlar için eğitimin hafifi ağırı yok. Ama bir de bana sorun.
Evet, oturuyoruz, oturuyoruz. Aferin, geç.
Ve sıra bende. Bir gayret tırmanmaya çalışıyorum.
Hadi Ayla, hadi.
Ah, mümkün değil hocam.
Çık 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 çık.
Ancak olmayınca olmuyor işte.
Çık, evet.
Yok, yapamıyorum.
İn, yavaş yavaş in.
Kollarım kaldırmıyor.
Yavaş yavaş in, otur. 1, 2, 46, 47, 48.
Ceza almak neredeyse kaderim oldu.
Devam, daha 20 tane var, devam. Kalk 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 kalk. 49, 50, 51.
Bu hareketler onlara göre basit. Kurbağa adam olabilmek için öyle zorlu sınavlardan geçip öyle ağır eğitimlere girmişler ki o eğitimleri başarıyla tamamlamak herkesin harcı değil. Haftalar süren eğitime her gün onlarca kilometre koşarak başlayan kurbağa adamlar için kondisyon ve dayanıklılık en önemli kural. Sudaki eğitimlerin de karadakilerden farkı yok. Denize açılan kurbağa adamlar kilometrelerce kulaç atarak kıyıya kadar yüzmek zorunda. Zorlu eğitim boyunca dış hayattan tamamen izole edilen kurbağa adamlar için deniz, bundan sonraki hayatlarının en önemli parçası. Sabahtan akşama saatler boyu süren eğitimlerde su üstü kadar su altında da başarılı olmak zorundalar. Su altında kimi zaman bir saate yakın kalan kurbağa adamlar iletişimi de işaretlerle sağlıyor. Kullanılan teçhizatlar hayati öneme sahip. Her dalış öncesi tüm teçhizat sıkı bir kontrolden geçiyor. Sadece denizde değil, nehirde, gölde, gölette, yani suyun olduğu her yerde eğitime giriyorlar. Bu eğitimlerden geçemeyenlerse kurbağa adamlığa daha başlamadan veda etmek zorunda.
Sabah sporuna çıktığım ekip arkadaşlarımın hepsi işte bu zorlu eğitimleri başarıyla tamamlamış ve kurbağa adam olmaya hak kazanmış. Yani onlara yetişmek mümkün değil.
1. 1,5. Çene yukarı. Çene yukarı. 1,5. 2. Çene demiri geçsin. Tamam, 10 saniye asılı kal.
10 saniye.
10 saniye zıpla çabuk.
Tamam.
3, 4. Bırak.
Gerçekten, gerçekten çok zor. Benim için barfix hakikaten en zor sporlardan bir tanesiydi. Yine sınıfta kaldım ama cezamı ödedim.
Kurbağa adam olabilmek için Emniyet Teşkilatı'nın düzenlemiş olduğu en zor sınavlardan bir tanesini başarıyla geçmiş olması gerekiyor. Kurbağa adam adli değeri olan su altındaki suç unsurunu delil niteliğini kaybetmeden adli kolluk birimlerine teslim eder. En zor şartlarda, en zor sularda kimsenin giremeyeceği sulara bizim girmemiz gerekebiliyor. Evet, kondisyonumuz iyi olmazsa akıntılı sudan nasıl çıkacağız? Evet Ayla, nasıl çıkacağız? Karanlık suda ne yapacağız?
Düşe kalka bitirebildiğim sporun sonunda tim amirinden ciddi uyarı alıyorum.
Evet, günün en zayıf halkasını uyararak devam ediyoruz. Ayla, bugün sınıfta kaldın. Arkadaşlar paydos.
Evet, performansım gerçekten kötüydü. Komiserim de beni uyardı. Birkaç kez uyardı. Ceza da yedim. Cezamı da ödedim.
Tamam, 10 saniye asılı kal. Çık, evet.
Yok, yapamıyorum.
46. 47. 48. Devam, daha 20 tane var. Devam. Kalk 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 kalk.
Ama bu performansla evet su altında bırakın kurbağa adam olmayı, ben su altında kalamam. Yoksa ölürüm. Bir başkasını kurtarmayı bırakın, ben hayatta kalamam.
Sualtı grup amirliğinde çalışmak gerçekten çok zor. Peki ya kurbağa adam olabilmek için ne tür şartları yerine getirmek gerekiyor? Hali hazırda moladayken bu soruyu sualtı grup amiri Komiser Abdülsamet Altunışık'a yöneltiyorum.
Komiserim, kurbağa adam olabilmek için hangi şartların yerinde olması gerekiyor? Nasıl kurbağa adam olunuyor?
Evet, kurbağa adam olabilmek için önce emniyet teşkilatı personel olmak gerekiyor. 34 yaşından gün almamış olmak gerekiyor. Dalış yapmakla alakalı herhangi bir sağlık problemi yaşamamış olmak gerekiyor. Sağlık problemi olmamış olmak gerekiyor.
Özel sağlık kontrollülerinden geçiriliyor değil mi kurbağa adamlar?
Evet, özel sağlık kontrollerinden. Sonra emniyet teşkilatının düzenlemiş olduğu en zor sınavlardan bir tanesini başarıyla geçmiş olması gerekiyor. Sınavı başarıyla tamamlayan personelimiz Çanakkale'deki Deniz Polisi Eğitim Merkezi'nde çok zorlu bir eğitim almıyor. Uzun süreli ve zorlu bir eğitimi. Kursu başarıyla tamamlayanlar şu anda mevcut Türkiye geneli 23 tane sualtı grup amirliğimizin olduğu ilimiz var Türkiye genelinde. Bu illerde aktif olarak göreve başlıyorlar.
Kurbağa adamların çalışma alanı suyun altı olunca kondisyon ve dayanıklılık ön plana çıkıyor. İşte bu yüzden spor çok önemli.
Kurbağa adam adli değeri olan herhangi bir suç unsurunu, su altındaki suç unsurunu delil niteliğini kaybetmeden adli kolluk birimlerine teslim eder. Ayrıyeten arama kurtarma görevlerimiz de mevcut. İşte suda kaybolan kişileri, cisimleri arama görevimiz de var.
Su altının kuralları kuşkusuz karaya göre daha farklı komiserim. Su altında ekstra bir çaba gerekiyor. Bunun için zaten sabah sporlarını yaptık. Kondisyonumuz artsın diye. Bunlar düzenli olarak yapılıyor değil mi?
Tabii ki. Şimdi bizim su seçme şansımız yok. Su seçme şansımız olmadığı için en zor şartlarda, en zor sularda kimsenin giremeyeceği sulara bizim girmemiz gerekebiliyor. Bunun için de dalgıçlarımızın üst seviye dalgıçlar olması, sürekli hazır olması gerekiyor.
Su altında ne kadar kalınması uygun ya da onun kuralları var mutlaka.
Tabii ki su altında dalış tablolarımız var. Yani hangi derinlikte ne kadar süreyle kalacağımız zaten belli. Dalış başlamadan önce bir dalışın ön hazırlığı başlar. Planlaması başlar. Planlama yapıldıktan sonra dalış başlar. Mesela 42 metrede kalacağımız dip zamanıyla 10 metrede kalacağımız dip zamanı birbirinden farklıdır. 42 metrede daha derinlere indikçe dipte kalma süremiz azalır.
Evet, deniz polisi gemi adamlarının teorik eğitimi var şimdi. O toplantıya katılacağım.
Onlar her ne kadar polis olsalar da yaptıkları işten dolayı deniz ve denizcilikle ilgili temel bilgilere de sahip olmaları gerekiyor. O nedenle hem teorik hem de pratik eğitimler düzenli şekilde sürüyor.
Bugün izbarço bağını göstereceğiz. İzbarço bağının özelliği üzerine geminin ağırlığı, yükü ne kadar binerse binsin düğüm olmayan ve çok rahat çözülebilen bir halat. Biz kendimiz çözmek istediğimizde çok rahat çözebiliyoruz ama gemi üzerine bağlıyken herhangi bir çözülme olmuyor. Ve gemi üzerine ne kadar yük binerse binsin biz sıkışmadan bu halatı çözebiliyoruz. Şöyle göstereyim. Elimizi bir sağ tarafa doğru atıyoruz. Sağ tarafa doğru atıyoruz. Halatın devamını alıp içinden geçiriyoruz. Bedenin tekrar altından geçirip içine sokuyoruz ve izbarço bağımızı yapmış oluyoruz.
Genç deniz polislerinin saniyeler içinde yaptığı izbarço bağını ben ancak yardım alarak yapabiliyorum.
Ha, şöyle.
Evet.
Şöyle tutacağım.
Şu artı olmamız. Evet.
Diğer ucu alacağım. Buradan geçireceğim.
İçinden geçiriyoruz.
Sonra buradan tekrar geçireceğim.
Evet. Çok güzel.
Şuradan.
Tekrar aynı halatın içine.
Tekrar buradan geçireceğim.
Evet. Şu ikisini tutuyoruz. Çekmiyoruz. Şu ikisini tutup aldığınız halat.
Şu ikisini aldığım halat.
Şimdi çekiyoruz.
Buradan geçireceğim.
İçinden geçiriyoruz.
Sonra buradan tekrar geçireceğim.
Evet. Çok güzel.
Şuradan.
Tekrar aynı halatın içine.
Tekrar buradan geçireceğim.
Evet. Şu ikisini tutuyoruz. Çekmiyoruz. Biz tek şu hareketle bunu çok rahat çözebiliyoruz.
Çözmesi de çok hızlı olabilmeli, seri olabilmeli, bağlaması da seri olabilmeli.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ve bir deniz polisi gemi adamının bunu gözü kapalı olarak yapması gerekiyor.
Gözü kapalı yapması lazım.
Evet.
Evet, bunun için sıkı bir antrenman yapmam lazım.
Evet.
Evet.
Deniz polisi olmak aynı zamanda iyi bir denizci olmak demek. Onlar denizcilik terimlerine, bir geminin tüm kısımlarına en ince ayrıntısına kadar vakıf.
Geminin sol tarafına, ön tarafından geminin şekline göre ön tarafından sol tarafa doğru bakıldığında iskele taraf, sağ tarafa doğru bakıldığı zaman sancak taraf. Ayrıca geminin baş tarafında gördüğümüz ufku ön tarafına pruva hattı, arka tarafına da pupa hattı diyoruz. Yani önümüzde herhangi bir gemi varsa pruvamda bir gemi var diye tabir ediyoruz. Yani ön tarafım gibi bir tabir kullanmıyoruz gemide. Geminin bahsetmiş olduğumuz iskele ve sancak kısmına doğru sallanmasına yalpa denir. Geminin pruva ve pupa hattına doğru sallanmasına da trim Deriz.
Ne kadar iyi birer polis ve denizci olsalar da her zaman temkinli olmak durumundalar. Temkinli olmanın başındaysa can yeleği geliyor.
Ne kadar yüzmeyi iyi biliyorsak olalım, dünya birincisi olalım hiç fark etmiyor. Denizde, deniz suyundan dolayı gemimizin güvertesi her zaman kaygan bir zeminde, ıslak bir zeminde oluyor. Ayağımızın kayıp düşme ihtimalimiz ve bilincimizin kaybolması çok büyük bir ihtimal. Biz bilincimiz kaybolduğu zaman bu can yeleğimiz bizi kafamızı nefes alabilecek boyutta su üzerinde tutması gerekiyor. Bundan dolayı arkadaşlarımız ne kadar kendine güvenirse güvensin, ne kadar yüzmeyi bilirse bilsin bu can yeleğini giymek zorundalar. Can yeleklerimiz otomatik kendiliğinden şişen yeleklerdir. Şurada göstereyim. Suya temas halinde eriyerek şu görmüş olduğunuz tüpü patlatarak can yeleğimizin içerisine hava veren bir mekanizma vardır. Bu mekanizma suyla temas ettiği anda patlar. Fakat patlamıyor ise buradan iple çekme, aşağı doğru çekerek patlatarak can yeleğimizi şişiriyoruz. Yine tüpümüzün patlamadığını varsayıyorum. Minimum 5 veya 6 defada üfleyerek şişirebileceğimiz şurada manuel olarak şişirebiliriz. Yine tüpümüzün patlamama ihtimaline karşı böyle bir aparat da var manuel olarak kullandığımız. İkinci bir öncelik, kemeri taktıktan sonra şu boşluğu bırakmamamız gerekiyor. Çünkü şu boşluk suda havaya kalkacağından dolayı sizi, bedeninizi su üzerine doğru kaldırmaz. Muhakkak can yeleğinizi taktığınız zaman bedeninize göre ayarlayıp bunu çok gergin bir şekilde oturacak şekilde yapmanız gerekiyor. Sizin kafanızı suyun üzerinde nefes alabilecek boyutta tutması gerekiyor.
Eğitim sırasında kullanılan maket geminin sembolik bir önemi var. Ne mi?
Bu gemi, aslında maketini gördüğümüz bu gemi Türk polisinin, Türk Deniz Polisi'nin aslında ilk gemilerinden bir tanesinin maketi değil mi hocam?
Evet, evet.
Bu maket üzerinde mi genelde eğitimler yapılıyor?
Evet, hem nostaljik açıdan eski gemimizin yeni personellerimize tanıtılması hem de geminin tüm kısımlarının bu maket üzerinde görsel olarak çok daha insanların, polis gemi adamının kafasına oturması için bu gemi maketi üzerinde çalışmalarımızı yapıyoruz.
Hadi haydi hadi.
Ah, mümkün değil hocam.
Çık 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 çık. 48. Devam, daha 20 tane var. Devam. Kalk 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 kalk. Aferin. Aferin. Aferin Ayla.
Deniz polisiyle olan mesaim daha bitmedi. Bir sonraki bölümde yine onların arasında olacağım.
Evrakları kontrol edeceğiz.
Özellikle gece karanlığında gözümüzün görmediği yerlerde ışığını kapatmış olan tekneleri bu eko radarıyla görüp tespit edip müdahale ediyoruz.
Uygulama bu şekilde 24 saat devam ediyor İstanbul Boğazı'nda.
İl Emniyet Müdürümüz Mustafa Çalışkan'ın talimatıyla 10 bayan olarak Deniz Limanı Şube Müdürlüğü'ne atandık.
Suç aletiyle ilgili olarak planladığımız noktaya çıkış yapılmıştır. Suç aleti arama eğitim dalışı yapacağız.
Şu anda kontroller tamam amirim. Dalış başlayacak. Suyun altında ne var ne yoksa hepsi su yüzünden bilinecek.